Ne yapıyor ya? Şu yazıyı yazsana oğlum. Sağda abi. Tamam. Şunu aç bakayım, ne demiş? Opet opet diye bağırıyorsun reklamlarda. Daha bir numaranı görmedik Mike. Allah Allah. Hakkını ver adamın biraz. Bas, bas. Al abi, lebiye. Şunla bir olma git. İndir ya. Deli galiba abi. Hayal mahsul hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum. Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz. Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike, Ofet ağlama sonra. Takip et o zaman beni takip et. Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım. Güzel bir ofeti vurgulayacak. Bana bak sana da full force koyalım sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler <laughs> Mike. Bunlara gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Beni pirinçle bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin ha. Bir, iki, Git, finish him. Üç. Hoppa. Asfalt ağladı be. Fırfır fır yok, fırfır Bu fır ne ya? Biz Oo, peluş. Beş sıfır. Geldin mi? He, şunun anahtarını alın diğer kurbanların yanına çekin. <laughs> Pardonca. Arabanın hakkını ver hakkını. Sana diyor. Hopet Full Force. <laughs> Arabanın hakkı. Kardeş ben seni Mazda Kopet'te indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.